Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, Hobi Bahçe'nin kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün bahçemizde değil, motorun üzerindeyiz. Motora bugün bağladım kameramızı. İnşallah güzel çekimlerle sizlerle yakında tekrardan birlikte olacağız. Uzun bir zaman geçti video çekmeyeli. Bugün tekrardan sizlerle beraber yeni almış olduğumuz kameralarla birlikte böyle tekrardan geleceğiz ve daha profesyonel, daha güzel çekeceğiz. Araba sesim nasıl bilmiyorum ama mikrofon yok, mikrofon olmadığı için bugünlük böyle idare edeceğim. Yarından sonra mikrofonun bağlantı dönüştürücü aparatı geldiği zaman da o aparatla birlikte daha güzel bir çekimler, ses kalitesi daha güzel bir şekilde çekimleri yapmış olacağım sizlerle. Bakalım gelen var ama bakalım video çıkarsak çıkarız. Aynen. Dönüştürdük iş caddesi. Şimdilik buradan böyle döneceğiz. Şu anda işe gidiyorum normalde. İş saati. İşe giderken bir çekim yapayım diyorum. Çünkü iş yeri benim buradan aşağı yukarı 10 dakika 11 dakika mesafe uzaklıkta. Yavaş yavaş sizlerle birlikte muhabbet ede ede gitmek istiyorum. Ama en azından her zaman gitmiş olduğum videoları sizlerle de paylaşmak istiyorum. Motorumuz Mondial 125 KT modeli. Benim emektar diye tabir ettiğim çok güzel bir motorum. Kendisini çok seviyorum çünkü bugüne kadar beni yarı yolda bırakmayan ve istediğim emsallerde beni sürekli iş yerime kadar eşlik eden ve bana kendi masrafı, kendi parasından çok daha çok para kazandıran bir emektarım bu benim. Yani bu emektar her şey benim için.
Ne kadar da param ne olursa olsun, ne kadar büyük model motor alsak olursa olsun, bunu hiçbir zaman satmayı düşünmüyorum. Hiçbir zaman satmayacağıma emin olabilirsiniz. Ve mikrofon olmadığı için arkadaşlar ses kalitesi biliyorum ki kötü. O yüzden pek konuşmadan bu yolculuğu sizlerle birlikte başlatalım ve sizlerle birlikte devam edelim.
Maalesef ışığa yakalandık. Bastırmış olsam belki hızlı olurdu ama bastırmadım. Geçebilirdim. Geçmek istemedim. Çünkü bu kaydı da sizlerle birlikte çok güzel olsun istedim. O yüzden biraz yavaş gitmek daha iyidir. Arkamızda kamyoncu dayı var. Simsiyah bir kamyonumuz var. Hani deniz olsa burada gerçekten de çok güzel olacak. Ama deniz de çok fazla uzak değil arkadaşlar. Bir saat sonra, bir buçuk saat sonra deniz yerine varıyorsunuz. Yani buradan direkt bu yol istikametten ilerlediğiniz zaman Dikili istikamete gidiyorsunuz. O Dikili istikamette de her türlü denizi görebiliyorsunuz.
Evet arkadaşlar. Evet, çalışmış olduğum iş yerine şu anda geldim artık. Yani bu çekim bugünkü çekim olarak böyle devam etti. Bir de bunu akşam çekimi yapacağım sizlerle. Akşam nasıl çektiğini bilmiyorum. Ay. Hatta biraz yavaş gidelim. Görüntü kalitesi ne kadar olduğunu görmedim. Bu arada ağzımda bandaj var. Bandajdan dolayı sesim belki net gelmiyor olabilir ama nasip. Bundan sonraki videolarımız DJI Action olmak için artık kayıtları alacağız ve bundan sonrası sizler için en iyi videoları çekmek için en kaliteli kameraları kayıtları almaya çalışıyoruz. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum ama inşallah güzel bir şeydir. Az önce arkadaşlar burada çevirmeni olduğunu söylediler ama motor sorunlar var kullanılıyor. Hemen ön tarafta. Evet soğuk. Yani o soğuk değil ama soğuk şu anda.
Herhalde polisler de havanın soğukluğuna istinaden kaçırdılar herhalde. Yani kaçırdılar derken yani görev süreleri sona erdi. Yoksa yani Türk polisinin kaçtığından falan değil. İşin espri tarafını söylüyorum sizlere. Tabii ne kadar da iyidir, ne kadar da kötüdür bilmiyorum ama şu an ışıkların güzelliğine bakın ya. Belki bellidir, belki belli olmaz ama gerçekten de çok güzel bir köy. Sizlere suyunu izlerken ben de son oldu kapatayım çünkü gerçekten de soğuk yüzüme kurmaya başladı. O yüzden de bu görüntüye güzel güzel izlerken ben de son kapatıyorum. Yarın bir gün nasip olursa mikrofon bağlantısı alacağım. Biliyorsunuz ki GoPro'da, DJI'de mikrofon aparatı yani mikrofon geliştirme aparatları çok pahalı. O yüzden de biraz zamana ihtiyacım var. Her şeyi bir anda alamıyorum. Tabii kanalımız daha 1000 kişiye ulaşmadı ama yakında 1000 kişiye ulaştığında da ben de diğer YouTuber'lar gibi daha büyük çekimlerde ulaşacağım. İnşallah. Ya bu odunlarla gelmek nedir arkadaş ya? Ya hiç mi saygınız yok bu mesela? Yere gidip yapamıyorsam saygılı onu da bilmiyorum. Haydi bakalım.
Şimdi gelmiş olduğum kilometre biraz 13 kilometrelik bir yol geldik. Belki hızlı geçti zaman diye nasıl geçtiğini de anlamamış olabilirsiniz. Bayağı da hızlı geldim. Genelde 8 dakika falan sürüyor herhalde. Hadi bakalım. Burası aslında çok tehlikeli bölge ya. Gerçekten çok tehlikeli. Hatta şu ilerisi var ya, hiç ışık yok, bir şey yok, dönemeç yok, tabela yok. Daha tehlikeli. Cuma günü motora bakım yapmayı düşünüyorum ya. En azından sigorta ayarlarını ve motor yağını değiştirebilirsem onlara ayar yapacağım. Kesin burada jandarma var bu sefer. İleride çünkü bir şeyler dönüyor. Hadi bakalım.
Yani böyle kırmızı bir hayatta görmezdim ama. Bir bakalım. Evet, tabela yapmışlar. Ondan sonra. Normal orada böyle şey olmuyordu. Bir anda böyle işte yani köye oluyorsun. Aslında eksiğim yok, hiçbir şeyim yok, her şeyim var. Ama geliyor insan bir anda bir eksiği var. İster istemez hani böyle bir şey olmuş gibi oluyor. Aslında hiçbir kusur veya eksiğim olmadan da acaba bir kusur bulunur mu? Çünkü biz motorcuyuz ve her zaman kusurlarımız aranıyor. Oysa sigortamızı yaptıran, vergimizi ödeyen, ne bileyim, muayenemizi yaptıran insanlarız. Tabii yaptırmayanlar da var da. Yaptırmayanlar yanında bize böyle oldu mu hiç iyi olmuyor. Çünkü hani bunun yanında yaş denemesi var. Bizi de zan altında bırakıyorlar. Polisler ister istemez bizleri de şeye alıyorlar sürekli. Ya yapacak bir şey yok. Kaldırıma geldim ama vites düşürmeyi unuttum konuşurken. İşte öyle ya arkadaşlar ya. Yani bir geri çekim olsun, bir olsun dedim. Hem görüntü kalitesine bakmak istedim kameranın. Hem de böylelikle kanalda hiç video olmamışlığını yapmayayım dedim. Video olması istedim kanalda. Aylar sonrasına. Tamam, belki güzel bir video olmadı ama en azından YouTube'a bir tane video daha koymuş olacağım şimdi. Uzun bir aradan sonra. Neyse arkadaşlar, benden buraya kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hayırlı sahurlar.